Evet arkadaşlar, çok uzun bir video çektiğim için olmamış. Çok özür diliyorum. İkinci part olacak o zaman. Sizi çok seviyorum. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Hemen bunları yerleştirelim o zaman. Akşam olur birazdan da zaten. Bence de kızım. O zaman hemen yerleştirelim. Arkadaşlar dondu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, dondu. Şimdi çıkıp tekrar gireceğiz.
I'm a I'm a Ooh, I'm a dollar Barbie no. I'm a I'm a it's me. I'm a I'm got the Pilates. I'm a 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 Arkadaşlar şimdi sayın. Kaç tane var?
Toca Boca.
Ben 10 tane var sayıyorum. Sayın bakalım. Kaç saat koyuyorum. Ama ama böyle kaydayım da bulamayın. Neyse. Zamanınız bitti. Yorumlara yazın. Ama ama yine dondu.